Merhaba, Şöhretin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Faydası saymakla bitmeyen karadutu taze taze yemek çok keyifli. Ama çok uzun süre dayanmayan bir meyve olduğu için onu kış için bu şekilde şerbet olarak değerlendirmek gerekiyor. Rengi, kıvamı çok güzel olan bu karadut şerbeti tarifimi sizinle paylaşacağım. Özellikle ağız yarası olan kişiler ve çocuklar için ideal bir tarif bu. Ama e, şeker hastası olan ve çocuklar için de ayrıca şekersiz olan karadut şurubu tarifim var. Şekersiz karadut tarifimi de izlemeyi unutmayın. Hadi karadut şurubu tarifimize başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler: bir kilogram karadut, bir su bardağı şeker, bir tatlı kaşığı limon suyu. bir kilo karadutumuzu bir tencerenin içine alıyoruz. Gördüğünüz gibi saplarını falan temizlemedim. Olduğu gibi koydum. Üzerine bir su bardağı toz şeker gezdiriyoruz. Güzelce sallıyoruz. Kapağını kapatıp buzdolabında bir gece dinlendiriyoruz. Ertesi gün böyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel sulandı. Karadutlarınız ne kadar çok olgunsa sulanma miktarı da o kadar artacaktır. Ocağa alıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce kaynamaya başladılar. Kaynamaya başladıktan sonra otuz dakika kaynatıyoruz. otuz dakika sonra tenceremizi tezgaha alıyoruz. Bir ezici yardımıyla, bu patates püresi yapmak için kullandığım bir alet, onunla eziyoruz. Siz isterseniz blenderda yapabilirsiniz. Ancak o zaman rengi biraz mat olacaktır. Bence hiç sakıncası yok. Daha sonra ince gözenekli bir tel süzgeç ile veya tülbent ile karadutlarımızı süzüyoruz. Bu süzmüş olduğumuz karadutları, özellikle geriye kalan posasını arkadaşlar ben müsli yaptım. Size de tavsiye ederim. Güzel çerezlerle karıştırdım. Ayrıca bu posayı da bir tülbente koydum. Oradan da bir yarım su bardağı karadut suyu çıktı. Tekrar ocağa alıyoruz. Dut suyumuz kaynamaya başlıyor. Kaynamaya başladıktan sonra otuz dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. Lütfen fokur fokur kaynatmayın. Fokur fokur kaynatırsanız e, dut e, şurubunuz, şerbetiniz yanabilir. Yanık kokusu olabilir. O yüzden kısık ateşte pişiriyoruz.
otuz dakika sonra şerbetin üzerinde arkadaşlar baloncuk baloncuk böyle, e, kabarcıklar olacaktır. Eğer bu baloncuklar oluşmaya başladıysa şerbetimiz hazır demektir. Bu esnada da bir tatlı kaşığı limon suyumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıp iki dakika daha kaynattıktan sonra ocaktan indireceğiz. Kıvamı ve rengi çok güzel oldu. Çok cezbedici bir rengi var. Karadut şerbetimiz hazır. Böyle görmüş olduğunuz gibi miktar bayağı azaldı.
Şerbetimizi gösterelim.
Tahminim bir su bardağı kadar.
Bakın. Böyle. Şimdi bunu hemen
Ne abiler ablalar bilmiyor musun?
bilmiyorlarmış. Biz onları öğreteceğiz.
Anne dökülür soluyor.
Evet.
Evet, bir çiçek açıyor, bir çiçek soluyor. Evet, hayat böyle bir şey çünkü.
Burada kızımla, e, sohbetimizi dinliyorsunuz. Evet, kavanozumuzu ters çevirip soğumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, burada, e, şekerli ve şekersiz yapmış olduğum karadut şurubunu görüyorsunuz. Tabii en güzeli böyle taze taze yemek ama uzun süre, e, dayanan bir meyve olmadığı için, e, bu şekilde değerlendirmek durumunda kalıyoruz. Şerbet ya da şurup yapıyoruz. Özellikle ağız yarası olan çocuklarda, kişilerde, yetişkinlerde gerçekten kurtarıcı bir etkiye sahip. O yüzden mutlaka fırsatınız olduğunda kış için yapın ve bu şekilde değerlendirin. Faydaları saymakla bitmez. Sadece ağız yaraları değil, pek çok faydası olan bir meyve kendisi. İşte görmüş olduğunuz gibi kıvam ve tadım testine geçeceğiz. Rengi de kıvamı da çok güzel oldu. Aroması, tadı, kıvamı çok güzel oldu. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Tabii bunu çocuklar ve tatlı seven kişiler sevecektir. Ama ben ekşi seven bir insanım. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle şekersiz yapmayı tercih ederim. Size de şekersiz yapmanızı tavsiye ederim. Ama şekersiz yaptığınızda buzdolabında muhafaza edin.
Kesinlikle enfes bir tat. Aroması çok güzel. Evet, bir tarifimizin de sonuna geldik. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.